Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Gönül gözü kör olmuş, akıl nerede, kime ne? Gönlüm güle vurulmuş, dikeninden bana ne? Sabır yaranın içinde yaradanı görmektir. Mutsuzum diye bahane arama. Rabbim o kadar güzellikler vermiş ki uyan da kalp gözünü arala. Ey gönüldaş, sakın duadan ayrılma. Kabul edilmiş, edilmemiş, bununla bir işin yok senin. İstedik de vermedi deme, İstemeyi bilmedin, bari yalan söyleme. Ey insan, sana gelen gamlar, kederler sen de misafirdir. Sakın onları daimi olduğunu zannetme. Gelen fani gamlara üzülme. Çünkü onlar gidicidir. Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz eder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Geçer dediklerimi geçirdim, biter dediklerimi bitirdim. Nefret ettiklerimi sildim, silkindim, yeter dedim. Geride bıraktıklarım hesap sormaya kalkmasın o yüzden bana. Farkında olduğum için var oldunuz, vazgeçtiğim için bugün yoksunuz.